LASTİK İŞ Genel Başkanı Alaaddin Sarı, sendikasının düzenlediği bir toplantı programında T V kırk bir kameralarına özel açıklamalarda bulundu. Genel Başkan Sarı, enflasyonun yüksekliği vatandaşları mağdur ediyor. Örgütlenmeyle haklarımızı savunmalıyız. Çalışanın, emekçinin hakkını verirseniz enflasyon düşer dedi ve devam etti.
Şu anda Türkiye'nin bütün her yerinde, bütün sendikalarında grevler var, işten atılmalar var, fabrika kapanmaları var. Bu ülkede e, uygulanan e, bence yanlış ekonomik e, modellerle olduğunu söylüyorum. Eğer siz işçinin hakkını, emekçinin hakkını vermezseniz orada problem çıkar. İşçinin hakkını, emekçinin hakkını vermezseniz o emekçi gidip de e, ne çarşıdan ne pazardan alışveriş yapar. Almadığı takdirde üretilen malı satamazsınız. Satamadığınız takdirde de orada fabrikalarda problemler e, maalesef e, olur. Bu döngü değişmesi gerekiyor. E, emekçinin hakkı verilmesi gerekiyor. Gelir seviyesi yükseltilmesi gerekiyor. E, o gelir seviyesiyle enflasyonu düşürebilirsiniz. Başka türlü bu modelle enflasyon düşmez.
LASTİK İŞ Genel Başkanı Alaaddin Sarı konuşmasının devamında Maliye Başkanı Mehmet Şimşek'in ekonomi yönetimi başarısızdır dedi.
Türkiye eğer tam manasıyla yarım diye nitelendirdiğimiz bir demokratik e, e, anlayış içerisinde tam bağımsız, tam böyle demokratik anlayış çerçevesinde giderse Türkiye gelecek kuşaklara biz çok önemli bir miras bırakmış olacağız. Bizim mücadelemiz gelecek kuşaklara güzel bir ülke, güzel bir e, Türkiye bırakmakla alakalı mücadelemizi yapıyoruz. Siz fiyatları, fiyatları e, baskı altına alarak enflasyonu düşüremezsiniz. Eğer fiyatları baskı altına aldığınız e, takdirde işveren de orada e, bas bas bağıracak. Ben malımı satamıyorum diyecek. Malını satamayan işveren yarın e, bir şekilde işçiyi kapının önüne koymakla alakalı tehdit edecek. Satın alma gücü, yani fiyatlar, ücretler ne kadar e, yükselirse orada e, piyasa hareketliliği olur.